Pramila'nın eniştesinden gerçekten nefret ediyorum. Bacaklarım eğer sağlam olsaydı onu tutuklatmak için ne gerekirse yapardım. Bunlar evliliği çocuk oyuncağı mı sanıyor yoksa? Evlilik güvene dayalı, masum bir ilişkidir. İki insan birbirine güvenir ve birbirlerine hayatlarını adarlar. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Elbette insanın kafasının karıştığı anlar da olur. Ama sabır ve güven bir ilişkinin olmazsa olmazıdır. Sabırlı olmazsan da en azından sözünü tutmalısın. Böyle davranacağına evlenmezsin daha iyi. Bir insanın yapacağı tek bir hata bir başkasının hayatını mahvedebilir.
Hayatına son vermeye kalktığına göre çok çaresiz kalmış olmalı.
Evet anne, ama hayatına son vermek de yanlış. Biri senin canını yakarsa aldatılmış ve üzgün hissedebilirsin, bu normal. Ama hayatına son vermek kendine yazık etmek anlamına gelir. Bu seni aldatan kişi için de geçerli bir şey. O kişiyle bütün ilişkini kesersin. Ama hayatına son vermek demek kabul edilemez.
Hayatına son vermeye kalkmak da ne demek?
Duygularıma yenildim.
Bir daha aklına böyle bir şey gelirse beni hatırla, tamam mı? Ve sadece bu anı düşün. Yalnız değilsin Nandini.
Sorunlarınla yüzleşmelisin. Ve hayatına son vermek yerine ona baştan başlamalısın.
Kesinlikle haklısın Molly. Ama böyle bir acı yaşadığın zaman o acıyı her an kalbinde hissedersin. Bu yüzden aslında istediğin hayatına son vermek değil, sadece o acıdan sonsuza kadar kurtulmaktır. Bazen bu acıyla baş etmeye çalışırken biri seni destekler ve onun desteği sayesinde bu durumu atlatmış olursun. Durup düşününce de aslında ne yapmak üzere olduğunu fark edersin. Ama herkesin çevresinde böyle insanlar yok.
Nandini haklısın ama ben hala böyle bir alçak için hayatına son vermenin doğru olduğunu sanmıyorum.
Biz bu konuyu ne kadar konuşursak konuşalım, böyle bir acıyı yaşamadıkça bu durumdaki birinin hislerini anlayamazsın. Evet, dua edelim de sana ve Kunal'a nazar değmesin. Ne kadar sevgi dolu ve imrenilen bir çiftsiniz. Bu zavallı kadının yaşadıklarını asla anlayamazsınız. Tanrı'ya size bunu yaşatmasın diye dua ediyorum.
Haklısın anne. Kunal gibi bir adamla evliyken böyle konuşmamalıyım. Ne Kunal hayatta bana böyle bir acı yaşatır, ne de ben kendimi böyle kötü bir duruma düşürürüm. Çok şanslıyım. Oraya vaktinde gitmen iyi olmuş. Hiç merak etme, kız kardeşin yakında iyileşecek. Tamam mı? Umutlu ol. O kendini iyi hissedene kadar dönme. Acele etme, tamam mı?
Ah, iyi miymiş?
Tanrı'ya şükür iyi.
Onun için endişeleniyordum. Çok korkmuş gibiydi. Nandi, bugün için planın nedir?
Bugün evde olacağım.
Bana sorarsan artık kariyerini düşünmeye başlaman gerek.
Kesinlikle.
Ancak o zaman tamamen özgür olursun.
Haklısın, ben de öyle düşünüyorum. Nasıl bir işe başvurmalıyım bilmiyorum. Hem kim beni işe alır ki? Söylesene. Kim beni işe almak ister?
Yapma. Şıp diye iş bulacağından eminim.
İş bulmana gerek yok Nandi. Kendi işini yap, çok yeteneklisin. Düşündüm de yemek dersleri vermeye başlayabilirsin. Zengin insanlar için. Kunal canım, biz diyoruz ki Nandini yemek dersi vermeli. Nasıl olur?
Güzel, güzel.
Yemekleri çok lezzetli. <laughs>
Güzel fikir. Bugünlerde genci yaşlısı herkes yemek yapmak istiyor. Biz her ay kulübe bir sürü aidat veriyoruz. Kulübün salonunu kullanabilirsin.
Harikasın büyük anne. Gördün mü? <laughs>
Ama büyük anne, ben başkalarının tariflerini kullanıyorum. İyi de herkes yemek yapmayı öğrenmek istemez ki. Hem belki ben de öğretmeyi beceremem. Öyle değil mi? Yani bilmiyorum ki.
Nandi, bana lavaş yapmayı kim öğretti? Hem bezelye yemeğini kimden öğrendim?
Ama Molly bak anlamıyorsun.
Hayır, beni dinle. Aması maması yok. Kunal, canım senden bir ricam var. Kulübün panosuna asmak için güzel bir ilan hazırla, tamam mı? Nandi, sen de o ilanı alıp panoya as, tamam mı? Hadi Nandu, suratını asma artık bunun için. Hazırlıklara başla, tamam mı? Hadi ben gidiyorum, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz hayatım. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Nandini, akşama kadar 10 başvuru alman lazım. Tamam mı? Hadi ama gül biraz. En azından dene. Olmaz mı? Dene. Aa, Kunal, lütfen ona yardım et. Hoşça kal. Gidiyorum, görüşürüz.
Al. İlanı hazırladım. Panoya asabilirsin. Panonun önünden bir sürü insan geçiyor. Bakarsın başvururlar. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Şuraya baksana. Bu o mu?
Kesinlikle o dostum. Gerçeği daha güzelmiş.
Panoya ne asıyor öyle? Kendi reklamı falan mı? <laughs>
<clears throat> Affedersiniz hanımefendi. Bu sizin reklamınız mı?
Evet, servisinizde var mı hanımefendi?
<laughs> Dostum ileri
<laughs>
Evet.
gidiyorsun.
<laughs> Çocuklar, çocuklar. Şuna bakın. Evet, bu o.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Ne cüretle benimle böyle konuşursunuz? Gayet düzgün insanlara benziyorsunuz.
Aa, dur bakalım. Senin de pek farkın yok. Sen de düzgün bir kadına benziyorsun. Ama telefonda, aman tanrım. Sesin içimize işliyor resmen. Gördün mü?
Hadi asma artık suratını. Bak çok zevkli bir kocam var. Sana hediye bile aldım. Alsana. Giy hemen. Neden onu üstüne sardın? Çıkarsana şunu.
Oğlum. Nandini panoya ilan asmak için aşağı inmişti. İneli çok oldu, hala dönmedi. Gidip her şey yolunda mı bir bakar mısın?
Molly'nin ne dediğini duydun. Nandini kendi işini kendi yapmalı. Bırakalım da yapsın.
İşi bitince döner zaten. İnsanlar soru soruyordur. Şimdiden birileri kaydolmak istemiştir.
<laughs> Evet olabilir. Ama çok naif biri. Korkuyorum oğlum.
Tam da bu yüzden güçlenmeli. Hem zaten şu projeyi bitirmem gerekiyor. Sonra çıkacağım.
Tamam. Giderken kontrol et. Hı?
Peki.
Baksanıza, bu fotoğrafı internette dolaşan kız değil mi? Burada ne işi var?
Ya evet bu o. Malotraların yanında kalıyor. Hatırlıyor musun? Hani bir adam vardı. Bu kadının nasıl kötü biri olduğunu anlatıyordu sürekli. Haklıymış. Bu kadının ne olduğu ortada. Malotralar da amma akılsız. Evlerini herkese açıyorlar. Şuna baksana, çok da masum görünüyor. Ama yaptıklarına bir baksana, he?
Ne posteri asıyorsun buraya? Aa tabii. Yemek dersi vereceksin sözde ama aslında başka işler çevireceksin. Buna asla müsaade etmeyiz. Burada saygın insanlar yaşıyor. Senin gibilerle ilgilenecek insanlar yok burada. Hadi git şimdi buradan.
Zavallı karıcığım. Bir kuş olmak istemişti. Bir kuş gibi uçmak istemişti ama biri kanatlarını kesmiş. <laughs> Karıcığım, bu daha başlangıç. Daha neler yapacağım? Hı? Benimle uğraşmamalıydın. Ben sıradan bir adam değilim. Ben Rajdip Thakur'um. Ben kralım. Krallar gibi de yaşarım. Senin hayatını mahvedeceğim. Yapacaklarımı bekle ve gör.
Baksanıza şuna. Ne kadar da utanmaz. Bir de yüzümüze bakıyor utanmadan. Terbiyesiz kadın başka ne yapacak ki zaten?
O yaptığından hiç utanmıyor. Utansaydı baştan böyle kıyafet giymezdi. Sonra da o fotoğrafları paylaşmazdı.
Atalım onu.
Biz yok.
Evet, atalım hadi.
Burada istemiyoruz.
Ahlaksız buradan defol.
Ahlaksız, terbiyesiz.
Seni burada istemiyoruz.
Senin burada yerin yok. Hadi hadi.
Defol buradan.
Evet, gitsin.
Seni istemiyorum. Ne bekliyorsun?
Seni istemiyoruz.
Hadi sene.
Toplumumuzu mahvediyorsun.
Buradan gitmeli.
Defol.
Nandini, Nandini. Gel, gel bana gel, bana gel. Ben seni kurtarırım. <laughs> Gel bana. Hadi gel bana, gel. <laughs>
Tanrım, bu nasıl bir sınav? Kime anlatabilirim? Nereye gidebilirim? Kimden yardım isterim? Bu durumdayken kim bana yardım eder?
Bay Kunal, bu kadın burada daha fazla kalamaz.
Evet.
Onun
Evet,
aynen öyle. Kalamaz.
Kovun
Kovun şunu buradan.
Hadi yaylan.
Siz ne sanıyorsunuz? Bir kadın bu tarz fotoğraflarını bile isteye paylaşır mı hiç? Yoksa biri onu incitmek için mi yapmıştır bunu? Ondan intikam almak isteyen biri.
Peki bu fotoğraf? Bu o değil mi? Şuna baksanıza.
Biliyorum, evet gördüm. Bu fotoğrafları bana da gönderdiler.
Fotoğraftakinin o olmadığını söyleyemezsin.
Evet, fotoğraftaki o. Hem de ta kendi.
Peki bu numara kimin?
Onun numarası, tamam mı?
Söyler misiniz, onun bu sitede kalmasına nasıl izin verebiliriz? Böyle fotoğraflar herkesin ahlakını bozar.
Nasıl fotoğraflar?
Böyle fotoğraflar herkese gönderilen türden.
Ne tür fotoğraflar? Nesi varmış bunların? Nesi var söyleyin.
Üstündekini görmüyor musunuz? Burada onun ne tür bir kadın olduğunu açıklayan bir yazı da var ayrıca.
Hanımefendi, kıyafetler ne zamandır bir insanın karakterini yansıtıyor?
Bay Kunal, bize nutuk atmayın. Burada yazana bir bakın. Müsaitim. Ne demek sizce bu? Hangi kadın böyle fotoğraflar çeker?
Kesinlikle. Hangi kadın böyle fotoğraflar çeker ki? Ayrıca hangi kadının yabancılarla konuşacak kadar zamanı olabilir? Ya çaresizdir ya da biri onu çaresiz hale getirmeye çalışıyordur. Nandini çaresiz değil. Onu avucuna düşürmek isteyen biri var sadece. Ya da gelecekte öyle olmasını umuyor. Ve bu insan ona bunları yapan insan Onun kocası. Nandini ondan ayrılmaya çalışıyor ama kocası onu itibarsızlaştırmak için böyle şeyler yapıyor işte. Çünkü o da biliyor bunu. Böyle bir durumda herkes kadını suçlar. Kimse erkeği suçlamaz ki. Çünkü insanlar ahlak sadece kadınlara ait zanneder, o kadar. Ayrıca o adam şunu da biliyordu. Ya Nandini utanıp burayı kendi terk edecekti ya da sizin gibi insanlar onu utandırıp buradan kovacaklardı.
İyi de biz çocuklarımızı bu tarz pisliklerden korumak zorundayız.
O zaman şöyle yapalım. Size bir süpürge getireyim. Ben de bir tane alayım. Birlikte etraftaki pislikleri süpürürüz. Çünkü toplumumuzda birçok pislik var. Çocuklarınız ancak o zaman güvende olabilir. Pisliklerden kurtulmaya gelecek olursak, onlara düşünme özgürlüğü verirseniz, kadınları kıyafetlerine göre yargılamamayı öğrenirler. Böylesi daha iyi olur. Yardımcı olacağınız yerde zor durumdaki bir kadını buradan kovuyorsunuz. Bu kadar işte.
Ne demek istiyorsun? Bu utanmaz kadının bunları yapmasına izin mi verelim? Aklını mı kaçırdın sen?
Toplumumuzda bütün ayrıcalıklar erkeklere verilmiş durumda. Bir adam istediği yerde kendi vücudunu hiç utanmadan gösterebilir. Erkekler gece seyahat etmekten korkmaz mesela, göğüs kıllarından ya da gömleklerinden düğmelerini açıp da gezmekten utanmazlar. Her yerde istedikleri gibi gezerler. Yine aynı erkekler kadınların fotoğraflarını istediği herkesle rahatça paylaşabilir. Çünkü utanma ve çekinme duygularına sadece kadınlar sahip olmalı gibi bir algı vardır bu toplumda. Ne zaman böyle bir durum yaşansa suçlanan daima kadınlardır. Utandıranlar da kadınlar. Fotoğrafların utanç verici olmasının nedeni bu elbiseyi giymiş olması değil. Bu fotoğraflar yine de utanç verici. Çünkü bunları sızdıran adam kaybedecek bir şeyi olmadığını gayet iyi bilen bir adamdı. Ahlaki değerler adına utandırılan yine bir kadın oldu, öyle mi? Bu yüzden hepimiz ne vakit böyle bir fotoğraf yollandığını görsek, fotoğrafı yollayan bir erkek olmasına rağmen kadını suçluyoruz.
Utanacak bir şey yok. Ama biz utanmalıyız.
Kesinlikle haklı. Size katılıyorum.
Hanımefendi, lütfen beni affedin. Arkadaşlarım ve ben size kötü davrandık. Bay Kunal, lütfen bizi affedin efendim. Size tamamen katılıyoruz.
Bu çok acı bir gerçek. Bunu kabul etmeliyiz Bay Kunal. Hepimiz söylediklerinize katılıyoruz.
Teşekkür ederiz. Eve gidip çocuklarıma böyle fotoğraflar göndermemeleri gerektiğini öğreteceğim. Kimse bir kadını böyle fotoğraflar üzerinden yargılamamalı. Eğer söylediklerim sizi üzdüyse çok özür dilerim gerçekten.
Özür dilerim. Beni de affedin. Hepimizi affedin Bay Kunal.
Olamaz. Yine bu çocuk doktoru gelip işimi baltaladı. Nasıl da bilgiçlik taslıyor, şuna bak.
Fotoğrafları kimin sızdırdığını biliyorum. İstediğim şey bilgi değil. Bu fotoğrafları sızdıran kişi olduğuna dair kanıt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.